Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nı kazanmaması için her şeyi yapacaklarını sözlerinden geri adım attı. Yani böyle bir söylemi vardı ama geri adım attı. Macron'un biraz siyaset stratejisi zaten bu şekilde ilerliyor. Ülkesinin yakın zamanda Ukrayna'ya asker göndermeyi düşünmediğini de söyledi.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ukrayna'ya askeri birlik gönderilmesine ilişkin açıklamalarının ardından geri adım attı. Fransa'nın yakın gelecekte Ukrayna'ya askeri personel göndermeyi düşünmediğini açıkladı. Çekya'nın başkenti Prag'da konuşan Macron, Rus halkına karşı savaşta değiliz ve gerilimi tırmandırma anlayışı içine girmeyi reddediyoruz dedi. Tartışma yaratan sözlerine açıklık getiren Macron, bu yakın gelecekte Ukrayna'ya Fransız birlikleri göndermeyi düşündüğümüz anlamına gelmiyor. Ancak bir tartışma başlattığımız ve özellikle Ukrayna topraklarında Ukrayna'yı desteklemek için yapılabilecek her şeyi düşündüğümüz anlamına geliyor ifadelerini kullandı.
Tout a été évoqué ce soir de manière très libre et directe. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer
Macron 26 Şubat'ta yaptığı açıklamada Rusya'nın bu savaşı kazanmaması için ne gerekiyorsa yapacağız demişti. Bu amaca ulaşmak için her şeyin mümkün olduğu mesajını veren Macron, Ukrayna'ya asker göndermenin ihtimal dışı bırakılmaması gerektiğini belirtmişti. Macron'un sözleri üzerine Kremlin'den yapılan açıklamada batılı ülkelerin askerlerini Ukrayna'ya göndermesi durumunda NATO ile Rusya arasında doğrudan silahlı bir çatışma yaşanması ihtimalinin kaçınılmaz olduğu belirtilirken NATO müttefikleri de Ukrayna'ya asker gönderme planı olmadığını açıklamıştı.
à la sécurité et la stabilité.